<Sessizlik> Vay ee. böyle çok iyi. Yeah, ey, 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 GNG. Yüksek binalar ve yüksek kafalar, bir an içinden ya düşsek şuradan diye. Her şeyin madde huzur geçmez yanından niye? Tan çocuklarımız biziz diye Yaşattılar aracıyı başardılar sahiden Bulantıların etkisiyle kaçtım kızıl maviden ben Korkum bir Allah bir de onun kadar validemden Dolar gibi yükseliyor zümit umma da trenden Artık hepsi hatıra o pislik dolu betonlar O sidik dolu şişeler ve kan kokulu göt dolar Özledim her saniyeyi bir çıkardık depodan tabakır köye ordu gibi doluşurdu gencolar sana alışama, mahkumum hayatıma Surların pisine, ekmeğin bayatına Güzelim çiçek kadar temizsin sen yakınlaşma Kaybeden sen olursun lütfen benle inatlaşma Hisler gerçek, görüşler sahte Artık ciğerlerin tanınmayacak halde Ne mekanlar ne burcuva mahalle sokak gibi ait olduğu yerde Hisler gerçek, düşler sahte Artık diğerlerin tanınmayacak halde Ne mekandan ne bu yuva mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde Aktı zaman su gibi koş seni artık kimse Her bizim gibi çocuklar kan kusar tar bulantılar Sizin yüzünüzden oldu amcıklar Garanti ver ölümsüz tek biri göster dünyadan Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla Var mı ben gibi söyle bulur musun dengimi Harbi soğuk gördük biz ben ve gördüm dengimi Aynı gökyüzüne baktık sende neden cennet gibi Mutluluk oros bu misali gösterdi elletmedi Bıktım aşktan bıktım sahte dostlarından cadde tüketen piyasa cadde çocuklarından Sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan Asla tutamam elinden bu yaka gerçek unutma Hisler gerçek, düşler sahte Artık ciğerlerim tanınmayacak halde Ne mekandan ne burcu mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde Hisler gerçek, düşler sahte Artık ciğerlerim tanınmayacak halde Ne mekandan ne burcu ve mahalle Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde Hisler gerçek, düşler sahte Artık ciğerlerim tanınmayacak halde Ne mekandan ne burcu Ne mekanlar ne burjuva mahalle kurum sokaktı bir ayı doldu yerde bizler gerçek, bizler Sahte gerçek, düzde sahte Her yaştan kişi açık. Me. Oh, me. Top iki top üç yanımda bu resim pis resim pis Kobe, ben sen bana ne. Yeah, yeah. görmedim.